Hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Age of War ikide generallerle yüzleştiğimiz maceramıza <laughs> kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet dostlar, Age of War ikide şimdi Hades'le oynayacağız. Hades her çağda, yani rastgele bir ünite, diğer çağlara ait rastgele bir ünite spamlayabiliyor üzerimize. Hades'e karşı şöyle bir oynanış verelim. E, biliyorsunuz arkadaşlar, biz mağara çağındayız. O ise Spartalı çağında başlayacak. Oyunun efekt sesleri kapalı, çok kafa ötülüyor diye. Sadece arkada bir müzik sesi olacak, oyun müziği. Oha oğlum. Ama zeminde bir şey var gibi sevgili dostlar, değil mi? Zeminde bir şey var gibi. Baba gold buff'ını al. Dinozoru aç. Dinozora buff ver. Yolla üzerine. Bam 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 bam. İki dinozor atarsak bence bu iş olur. Aa bak, diğer çara ait bir tane satir bastı. Bu kaç? İki çağ ilerisi o bastığı eleman. İki çağ ilerisi sayın hocam. E neden para onun üzerine doğru gidiyor peki? Ben bir gold buff'ı daha alırım. Bir dinozor daha yollayalım. Aa, Hades'in attığı şu çar sıkıntı. Problem değil. Valla gelen parayı fullledim. Normalde hep kuleye abanırdım. Bu sefer kuleye abanmak yerine ne yapıyorum? Karşının üzerine gidiyorum efendim. Oha kanka, top ne la? Tank yollamadığı sürece hallederiz. İki dinozor yollayacağım arda arda. Buranın arkası kalabalık gibi. Ah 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 ah. Ama abi gerçekten şimşekleri can yakıyor sevgili Hades'in. Sevgili Hades'in şimşekler can yakıyor. Tamam, şöyle bir iki tank spamleyerek durumu kurtarabiliriz. Şimdi şöyle biraz e, para gelecek. Hemen tankların damage'ini arttıracağım. Bakın farkındaysanız sadece tanklar üzerinden oynuyorum bu sefer. Vurduğuna neredeyse tek atıyor. Bir iki böyle para mara düşerse üzerimize gerçekten çok iyi olacak bizim için. Oha, silahlı adam yolladı. Abi buna da şükür. Silahlı adam yerine tank da gelebilirdi üzerimize. bir sekiz yüze armorunu arttıracağım bir de. Ha, şahane, şahane efendim. bir sekiz yüze armoru da arttı. Bir tane çar atacağız. Sabaha kadar sağda kalacak o çar. Ama Hades'in şimşeği var tabii ki. Hades'in şimşeğinden her daim bir parça çekineceğiz dostlar.
Şimşek gelebilme ihtimali için bir tane bir tane atıyorum askerlere. Birinin canı yarımken örneğin. Para zaten full. Para gelişi full. Burada Spartalı'yı açmamıza gerek yok. Bir tane daha adam atalım. Koridordaki experience'ı, koridordaki tecrübeyi alsın sevgili dostlar. İsteğimiz bu yönde. Pam pam pam. Yenile atarsanız ses kayması gidecektir efendim. Ee, lütfen bu çar basılana kadar şimşek bitsin. Bitti mi? Kaçıyor lan. Ama gökyüzündeki yıldırımdan <laughs> koşarak uzaklaştı. Tamamdır efendim. Tankın hasarını fullleyecek o upgrade'i basamadık. İyi ki de basmadık. Çünkü adam atmaya para kalmazdı. Tamam. Tankın hasarı fullendi. Bundan sonraki aşamada tankın tanklığını fulleriz. Tankın tanklığı neyse artık. İki tane atlı yapıştır bakayım arda arda. Bunların e, mesafesi yeter abi. İki tane mızrak fırlatırlar arda arda. E, ilk çaya ait adamlar basıyor bu arada. Çok garip. Aleykümselam Tamgaz, hoş geldin. Merhabalar. Oyun mobil platformda oynanabiliyor efendim. Oynaması ücretsizdir. Ha, çok iyi. Bakın tankların hem armorunu hem hasarını her şeyini fullledim artık. Bundan sonraki aşamada misler gibi seviye basacağız. Şu an Mısır çağındayız. Mısır çağından bir sonraki çağda ne var efendim? Sanırım kale çağı geliyordu. Griffinler var. Griffinleri kullanacağız. Çağ atladık. Çok güzel. Yıldırım gelebilir. Hades'in yıldırımı gelebileceği için çok asker basmayacağım. Ne yapacağız? Hemen support elemanlara böyle bir iki tık basacağız. Bir iki tık daha. Bir tane Griffin. Arkasına üç tane okçu. Okçuları da yeterince buffladık. Kademe ikiye çıkardık. Hades güzel tuttu ama. Ama son arkadaki okçu vuramıyor. Ha, arkadaki okçunun vurabilmesi için son kademenin alınması gerekiyordu. Yani üç okçu yerine iki okçu yapsak da olur aslında. Ya da ne yaparız? Range'ini arttırırız. Artık Grifon'un arkasındaki üçüncü okçu da vuracak. Sanırım bu çağ bizim Hades'i patlatma çağımız abi. Bu çağ boss'u kesme çağı. Sevgili Naimlat merhabalar, çok teşekkür ederim efendim. Keyifli yayınlar dileğiniz için çok çok sağ olun. Tamam. Bir Grifon artı üç adam daha basıldı. Hemen support ünite çok kötü yakaladı. Çok kötü yakaladı. Ya ordu dışarıdayken Ordu dışarıdayken yakaladı şimşekle. Bütün, bütün her şeyimi kesti. Kötü oldu. Dur hayır, mage değil. Yanlış bastık mage'i. Neyse mage'i iki dakikada patates etsinler. Sonra okçu kombosuyla yürüyeceğim üzerine. Çok kötü yakalandık hocam. Oha! Robotik çağa ait bir ünite yolladı. Robotik çağa ait ünite. Başkan başlayalım mı? Sayın hocam başlayalım mı? Full support ünite spamleyerek. Kafa ütüleme zamanı abi. Bütün upgrade'lerimiz full. Kuleye hiç oynamadım. Full adamlara oynadım. Aa, tank geldi. Okçu dinlemez, tankı indirir. Çok güzel. Tüfekli adamlar gönderelim üzerlerine. Biraz öndeki adamlar ölsün. Müsaade edelim. Bir skill daha yiyemeyiz kafamıza. Az önce yedik. Şöyle yapacağız. Atlının tanklamasıyla beraber arkaya tüfekçi göndereceğiz. üçe kadar tüfekçi iyi gidecektir diye tahmin ediyorum. Aha da Hades geldi. Bir tur daha skill attı. Ama sürekli skill atamaz değil mi? Sürekli skill atarsa ben yanarım çünkü. Acaba bu boss için kuleye yatırım yapmak gerekecek mi ya? Full tüfekli bassak. Şöyle düşünüyorum. Şimdi Hades'in üç başlı köpekleri eyvallah. Board'u temizliyor ama gitgide base'e yaklaştıkça bastığımız adamlar iç içe steklenecekler ve aynı anda dört beş adamın vuruşuna bence dayanamaz. Güzel abi. Hades isimli generali de böylelikle paket etmiş olduk. Yani base'e yaklaştıkça tüfeklilerin kombosuyla, hayır play again değil pardon. Base'e yaklaştıkça tüfeklilerin kombosuyla adamın işini bitirmiş olduk ve Hades'te de artık tik var. Sırada Leon the Lord var. E, Napolyon Bonaparte'a gönderme olduğunu tahmin ediyorum kendisinin. E, defansif bir savaş oyunu sergileyeceğinden bahsediyor. Bakalım. Sevgili dostlar, amacımız bu general haritasını fullleyebilmek. Bu bölüm içerisinde Raspin the Rashid'le de savaşacağım. Rashid'le de. Bunun ne olduğunu, neye gönderme olduğunu bilmiyorum. E, sonrasında işte bu askeri çağda başlayacak. Bu da robotik çağda başlayacak. Bu ikisi zorlayacaktır. Yani şu ikisine muhtemelen tek atılamaz diye tahmin ediyorum. Değil mi? Bana da Rasputin göndermesi gibi geldi. Ve sevgili Legend Prime'ın avantajıyla altıncı ayında iyi yayınlar abi, mezuniyetimin şerefine bir abonelik giderdi demiş. Tebrik ederim canım. Teşekkürler. Ha, bu Stalin göndermesi, bu da Valtornator. Ne Voltarnator? Bilmiyorum. Stalin askeri olan bu şey olabilir mi? Voltran.
Terminator da olabilir. Belki, belki, tabii ki, tabii ki Terminator da olabilir. Hadi bakalım hemen kapışmaya başlayalım. Şimdi sevgili dostlar hemen tabii ki bunu açıyoruz. Tank ünitelerine bir buff veriyoruz. Ee, bunun başladığı çağ e, Napolyonik çağ. Dolayısıyla adamın elinde tankı topu falan var ama skill olarak ne kullanıyor bilmiyorum ve defansif oynar diyordu. Defansif oynardan kastı ne? Onu da bilmiyorum. Şöyle bir tur bir hızlandıralım macerayı. Şimdi skillini bilmediğim için misal Hades sürekli şimşek çaktırıyordu. Biz ne olur ne olmaz çok adam e, yollamayalım üzerine. İki tane dinozor gönderelim. İki dinozor yeterlidir diye düşünüyorum efendim. Arda arda iki dinozor daha. Burada kastığımız parayla hemen gold upgrade'i. Çok güzel. Bunun ardına bir ikili daha yollayacak para kasarsak çok iyi olur. İkili yollayacak paramız var. Belki tanklara daha iyi bir upgrade basılabilir. Hemen iki tane e, yollayalım. Bu paraları kaptırdık galiba rakibe. En azından bir tur para ve bir X P'yi aldık. Efendim sevgili Etcagan Primer avantajıyla aramıza katılıyor. Hoş geldin Etcagan. Hayatım Hades'i kestik. Aynen. Hmm, Shredder'a benziyor o karakter, evet. Neye gönderme demiştiniz? Transformers'a, Predator'a da gönderme olabilir, bilmiyorum. Parayı fullledim. Şimdi tank üzerinden oynayacağız belli bir süre, biliyorsunuz. Oynanışımız bu şekilde. O yüzden tankın armorunu arttıralım. Bir tur daha para getir de. Bak şunun hızlı koşması o kadar işe yarıyor ki. Görüyor musun? İki parayı aldı bile. Ve tankız, iyiyiz. Bir tane daha yolla. Hemen bir tane daha yolla. Damage'ini arttırdık. Çok şahane. Çok şahane efendim. İki tane adam yolladık. Sanırım Napolyon skill basmıyor dostlar. Yani skill basmıyor gibi gördüm. Ne yapalım? Yavaştan arkadaki e, şeyleri de hareketlendirelim. Arkadakileri de hareketlendirelim. Aç bakalım. Tık tık tık. Bir tank, iki support. Bir tank, iki supportla yürüyeceğim. Şöyle de bir hızı ortalamaya alalım. E, armored'lar full, para full. Supportları da fullleyeceğiz ileride. E, hemen supportlara bir range verelim. Range yüzde elli artsın ki tankın arkasından iki support birden vursun.
Napolyon'un üzerine giderken. Hemen damage'lerini de arttırdım. Bakın çok güzel. Tank ardına iki e, supportive unit. Tank support, tank support şeklinde. Abi üzerime skill atmazsa ben bunu bu çağdan yapıştırırım ki. Sevgili Metin Baba on altıncı ayında. Çok teşekkür ederim Metin Baba, sağ olasın. Zırh skill'i falan olabilir. Bilmiyorum efendim, belki pasif bir yeteneği vardır. Ya defansif oynar diyor ama defansif oynardan kastını bilmiyorum. Evet. Bak aya güzel ayarladı. Güzel ayarladı. Tabii çok öldük bittik derecesine gelmedik ama iki stack adamla gidebilirim düşmanın üzerine. Supportive ünitelerin mi atağını arttırsak yoksa armorluların, tankların iyice bir armorunu arttırayım. Bence tankların armorunu arttırmak doğru hamleydi. Yani zira öndekileri kesmesi ne kadar zorlaşırsa o kadar iyi. Ve e, support unitlerin menzilini arttıralım. Şimdi neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü tık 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 tık. Bir Griffin'in arkasına üç okçu vereceğim. üç okçu birden menzil buff'ıyla vurabilecek. Ayrıca öndeki tankımızın çok yüksek zırhı var. E, bunun üzerine bir de supportların damage'ini fulle. Biz gene bu çağdan Napolyon'u indiririz ya. Napolyon da kolay. Aha, Napolyon askeri çağa geçti. Peki askeri çağa geçmesine rağmen ittirebileceğim mi onu? Experience'ları güzel alıyoruz. Tankların son upgrade'ini de aldım. İyi, askeri çağa geçmesi güzel. En azından belki birkaç tur daha bize meydan okuyabilir. Ama onun dışında çok bir avantajı olmayacak. Çünkü ben de Napolyonik çağa geçtim. Bir atlı iki tüfekli, bir atlı iki tüfekli şeklinde ikişer grup göndereceğim kafasına. Bir saniye, üçüncü bir tüfekli de vurur sanki ya şeyin ardına, atlının ardına. bire üç ayarlayıp gidebiliriz bence. Yani askeri çağda olmasına rağmen sanırım Hades'le aynı taktikle keseceğiz dostlar. Arkaya paso e, okçu dolduracağız. Daha doğrusu paso tüfekli dolduracağız arkaya. O tüfeklilerle beraber keseceğiz onları.
Devam. Dördüncü tüfekli bence vuramaz ya. Menzilinin yeteceğini sanmam ama yollayalım dördüncü tüfekliyi. Yani birazdan e, Napolyon çıktığında muhtemelen bakalım dördüncü tüfekli vuruyor mu? Yok abi, dört vurmuyor. At iki kare yer kaplıyor ya. At iki kare yer kapladığı için vurmuyor. Ama bence atı salıp artık full tüfekli basmanın zamanı geldi. Çünkü ölüyor adam. Üf, ne X P bastık be. E biz de bir askeri çağa geçsek fena olmazdı doğrusu. Ama birazdan Napolyon çıkar. Tamam. Çok iyiyiz abi. Peki Napolyon'un üzerine tankla gitmedim mi? Napolyon'un üzerine tankla gitmedim mi? Panzerler gidiyor abi. Kolay gelsin. Panzerler iki kareden sıkıyor. Maşallah iyi tank bu arada. İyi tank baksana. Boss'a bak boss'a. İkişer ikişer tankla yok ettik adamı. Çok iyi. Şimdi sevgili dostlar bu bölüm içerisinde Hades'i ortadan kaldırdık. Leon the Lord'u ortadan kaldırdık. Şimdi e, Rasputin'le savaşacağız sevgili dostlar. Bu video içerisinde üç generali devreden çıkartırız diye tahmin ediyorum. Sonraki bölümse e, zaten Stalin ve robotik çağ ayrılır ki robotik çağ kesinlikle aralarında en zor olanı olacak tahmin ettiğime göre. E, Stalin de zor olacak tabii. Çünkü düşünsenize adam military area'dan başlıyor ve üniteleri taktiksel olarak kullanabiliyor. Yani biz daha dinozor çağındayken tankla gelecek adam üzerimize. Bu ikisinin biraz zorlayacağına inanıyorum. Onun dışında hemen sizi çok bekletmeden buna girişelim efendim. Kara büyü kullanacağından söz ediyordu ama kara büyüden kastı nedir bilmiyorum. Gold'u aldım. E, dinozoru açtım. İki dinozor bastım arda arda. Bakalım yani kara büyüden kastı nedir? Sürekli skill mi atacak kafamıza Hades gibi? Değil mi? Sürekli skill mi atacak, ne yapacak onu bir bilmek lazım. Gene iki tane yollayalım. Biraz fazla dinozor koyduk sahaya. Ee, alanı elimde tutmayı amaçlıyorum çünkü. Alanı elimde tutmayı amaçladığım için böyle bir şey yaptım. Çok güzel. Hemen parayı bir tık daha alalım. Sonra tankların canını ve armorunu arttıralım. Sonra arkaya bir dinozor daha lazım. Bir dinozor daha. Geçip şunları toplasın hızlıca. Şu parayı kaptırdık. Onu alamayız da. En azından experience'ı alalım. Bunun ardına iki tank daha basarım. Skill atarsa kötü olur yalnız.
Peki. Geldi mi çağ? Geldi çağ. Çok güzel. Hades'in adamlarının çağı. Efendim sevgili Cibli, Jigglypuff Ebu Bakar'a abonelik hediye ediyor. Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Sevgili Ebu Bakar hoş geldin. Çok teşekkürler. Ve sevgili Tamgaz e, Taylor'ına abonelik hediye ediyor. Çok teşekkür ederim. Şimdi efendim buradan serisinden Gold'u fullledim. Sonrasında full tank gideceğiz. Hemen arkaya bir adam daha. Abi bütün map'i topluyor herif. Bütün map'i. Bütün map'i topluyor. Bak o hızla şeyi de aldı, görüyor musun? O hızla parayı aldı, X P'yi aldı. Bir tık tanklarımız yavaş kaldı galiba. İkişer atlı basarak gideceğim üzerlerine. Bunlar da vuruyor ha. Bunlar da vuruyor abi. Bunlar da vurmuyor desem yalan söylerim. Bunlar da vuruyor. Güzel. Sektirip aldığımız iyi oldu. Damage değil de tanklığı. Bak burada da özellikleri gözüküyor. Tamam. Ben daha Mısır çağına yeni geçtim. İkinci çağdayım. Çok güzel. Damage'ini de arttırdık yüzde elli. Bu da full tank. Oo, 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 kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu. Dur. Bitsin ama artık okun ya. Ne yapacağız ki? Bittik. Bittik abi çünkü hiç kuleye adam koymadık. En kötü kafasına skill atardım. Ne yapayım? Ama çok var ya şey denk geldi yani. Çok e, kötü zamanda denk geldi. Hiç düşünmedim. Bu pozisyona düşeceğimi hiç düşünmedim. En olmadı dediğim gibi üzerlerine gökyüzünden skill yağdırırdık. Hala support üniteyi devreye sokmayacağım. Full tank gitmek niyetindeyim. Burada bir azıcık hani okçular bufflanabilir. En azından bir kademe bufflanıp şöyle arkadan full okçu salınabilir. Güzel, full adam bastığımız halde neredeyse yarı yarıya. Tık tık. Supportları da iyi bir upgrade'ledik. Birebir de bizim adamları kesemezler. Onlar kırk vuruyor, biz yüz vuruyoruz. Ayrıca okçular başladı. Grifon'un arkasındaki üç kare vuracak. Ha, normalde üç kare vuruyordu. Bence bundan ilerisine full e, şey bile basılır ya. Full okçu bile basılır.
Dört adam birden sıkıyor. Bir upgrade daha alırsa beşinci adam sıkmaya başlayacak. Güzel pushladık adamın kapısının önüne kadar. Geldik tüfek çağına. Fazla fazla tüfekli adam basıyorum. Öncelikle damage'lerini fullledim. Skill atarsa bile bütün paramı hemen upgrade'e basmıyorum. Var burada. Damage'lerini fullledim. Range'ini fullledim. Çok iyi. Basabildiğin kadar adam bas bakalım. Full menzilli de gayet güzel iş yapıyor. Devam. sekiz bin altının var kenarda. Full top yollamama gerek yok. Böyle bastırırsam alırım ben burayı. Böyle bastırmam yeterli. Üçüncü birlik ne olarak geçiyor? Anti-tank. Tank kıran olarak geçiyor. Şuradan hani achievement'ını alıp anti-tank'ı alıp yapıştırabiliyorsun. Hatta al sana anti-tank'ı fullleyip anti-tank'la oynayalım. Bak askeri çağdayız. Baksana tankı nasıl kesiyor görüyor musun? İki vuruşa kesiyor tankı. İki vuruşa kesiyor tankı abi. Müthiş damager'lar. Aa, Rasputin'in kendi ortaya çıktı. Buna da biz tankla girelim. Aa, tankın upgrade'i full değil ama olsun. Damage'ini fullledik en azından. Bak bombalarla yüz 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 iyi vuruyoruz abi. Tanklarla devam vurmaya. Havadan bombardıman bile yapabiliriz. Ama bu tank yeterince iyi zaten. beş tane tank bekliyor. Çok güzel abi. Hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde bütün hepsini temizledik sevgili dostlar. Geriye bir tek Stalin ve Terminator'e ya da Predator'e gönderme olduğunu tahmin ettiğimiz şu iki çar kaldı. Artık gelecek bölümde bu iki çarın e, sonunu getiririz sevgili dostlar. Yani ne kadar çağ önde başlarsa başlasınlar bir şekilde mücadele edebildik. Oyunun bu arada zorluk derecesi ayarlanmıyor sevgili dostlar. Campaign modu. E, bu şekilde bu oyunun hızlı ilerlemesinin sebebinin ben yukarıdaki droplar olduğunu düşünüyorum. Sürekli X P ve para geliyor ya. İster istemez çok çok hızlı ilerliyor. Oyunu BlueStack üzerinden ücretsiz bir şekilde oynuyorum efendim.
Siz de arzu ederseniz ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz oyunu sevgili dostlar ve e, gelecek bölümlerde kıymetli dostlar bu son iki generali yenip ardından videoyu ufaktan sonlandıracağım. Daha doğrusu seriyi ufaktan sonlandıracağım. Age of War'da ne yazık ki yeni generaller ya da yeni modlar yok. E, Age of War üçün de çıkmadığını hatırlıyorum, anımsıyorum. Çağlar Boyu Savaş'ın. Burada da hard zorluk derecesinde hayatta kalmayı başardık. Hiç insane denemedik. Daha doğrusu denedik ama yaşayamadık. Neyse. Şimdilik bu videonun sonu diyelim dostlar. Gelecek bölümlerde Age of War iki kaldığı yerden devam edecek. Esenlikle kalın efendim. Bay bay.